Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Serkan. Bugün sizlerle T S T S server tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ikonları hepsini ben yaptım arkadaşlar. T S yardımcılık var. Hmm, bir arkadaşıma e, T S yardımcılık yazdım. Arkadaşlar e, slot admin var, slot kaptan var, slot yardımcısı, komutçu bir, komutçu iki, counter şeyi var. Gruptan silebiliyorum ama ben silmeyeceğim. Arkadaşlar e, buranın I P'si arkadaşlar e, bir yere kaydedin ya da ben videonun altında söyleyebilirim arkadaşlar. Videonun altında bakabilirsiniz. Arkadaşlar kırk altı nokta yüz beş nokta yüz seksen beş nokta sekiz nokta seksen yirmi bir. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Eğer gelirseniz size de e, T S yardımcılık yazarım arkadaşlar. E, şu sunucu gruplarının görmeniz görme yetkisi var arkadaşlar ama slot dokuzda yok arkadaşlar. Bakın slot dokuzda yok. E, bu kadar arkadaşlar. E, ben bunu böyle diyorum. Gelirsiniz, gelirseniz sevinirim. Herkes arkadaşlarınızı falan çağırabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Ee, benden bu kadar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınızı çağırmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.